Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SaveRalph tepki yapacağım. Ben kendi başıma hiç izlemedim. Sadece arada bir şey YouTuber'lar çekiyordu, onları izliyorum. Yani o kadar.
Peki, benim adım Ralph.
İzleyelim bakalım.
Görebildiğiniz üzere bir tavşanım.
Evet, tavşansın kardeşim.
Sağ gözüm kör ve bir kulağım duymuyor. Ama şu an çınlıyor.
Ay ya. İstemezdim böyle bir şey.
Rahatsız ediyor değil mi?
Vallahi istemezdim.
Evet. Kürküm tıraş edildi ve belimden biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşındırıyor.
Aga be.
Çok da önemli değil. Nefes alırken ve etrafta dolaşırken acıtmıyor.
Alışmışlar tabii bunlar. Böyle yaşamaya alışmışlar.
Sırtım biraz acıdı. Sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar hayvanlardan çok daha üstün. Ay'a bile gittiler. Uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? Zannetmiyorum.
Çok üzücü gerçekten bu arada.
Demek istediğim ben bir uzay tavşanı değilim. Ben deney hayvanıyım. Babam da bir deney hayvanıydı.
Evet.
Annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi deney tavşanıydı. Hepsi de işini yaparken öldü.
Aga be.
Merak etme. Gerçekten. Biz tavşanlar böyle mutluyuz. Evet.
Tavşanları gerçekten deney hayvanı olarak kullanıyorlar.
Oh.
Çok saçma.
İşe koyulmam lazım.
Bütün hayvanların öyle olması lazım.
Kötü gözüktüğünü biliyorum. Ama benim açımdan bakın, işimi yapıyorum. Eğer bir insan daha güvenilir deodorant ve ruj kullanabilirse ve... Hey Ralphie!
Hayvanlar deney olarak kullanılmasın.
Psst, Ralphie! Kameralar da neyin nesi kardeşim?
Onlar da canlı.
Oh, bir belgesel için benimle çekimde arkadaşlar. Ay, buradan çıkarmamızı isteyebilir misin? Evet hadi adamım, imdat. Ralphie! Sadece çıkarsınlar, ölmek istemiyorum adamım. Hadi ama bende klostrofobi var.
Lütfen yardım
Anlıyorum sizi.
Lütfen yardım.
Bu kısmı silebiliriz değil mi? Ya işte başlıyoruz. Dokunmayın ona.
Yardım edin.
Bakmayın. Arkadaşlar, ben bu sahnede hep iğreniyorum ya. Yapmak istemiyorum valla. Elimle kapatacağım. Siz göremiyorsunuz tabii.
Olsun minikler.
Diğer gözü de kör oldu.
Kapanış yapayım o halde. Söylemek istediğim...
Pardon Ralph, bu tarafa dönebilir misin acaba? Arkandayız.
Özür dilerim.
Evet, şu an çok iyi.
Böyle nasıl?
Seni dinliyoruz.
Pekala evet. Söylemek isterim ki herkes hayvanlar üzerinde denenmiş şampuan, göz kalemi ve güneş kozmetik ürünleri satın almaya devam ediyor. Neredeyse banyonuzdaki tüm ürünler. Ama siz ve bunu veren hükümetler olmasa nasıl bir iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Yani sokak değil de tarlada bilirsin, normal bir tavşan gibi.
Hayvanlar deney aracı değildir. Onlar da canlıdır.
Çok iyi.
Aynen öyle abi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz, bay bay.